Selam arkadaşlar. Bugün de Tuxedo koyularımı çekmek istedim. Bunlar dişi, erkek. Böyle maşallah kıpır kıpırlar. Bunlar biliyorsunuz Çapar arkadaşımdan geldi hediye. Gözümüz gibi bakıyoruz onlara da. Geçen gün sanki bir tane yavru görmüş gibiydim içinde ama şu ara bakıyorum pek yok gibi. Ama beni sevinendirici, bunlar bugün yarın doğurmaya başlarlar. Çünkü arkaları falan siyahlaşmaya başladı. Bakalım. Çok kıpırdaklar maşallah. Çekemiyorum. Herkese iyi hobiler arkadaşlar. Görüşürüz.